Thomas ve Arkadaşları, Faydalı Hikayeler, Karanlık Korkusu. Ben size hemen kitabın içerisini göstermek istiyorum. Boyu da zaten gördüğünüz gibi A dört kağıdı boyunda. Burada e, Thomas korkuyor ve korktuğu için gecenin karanlığında <laughs> olmadık şeyler çok garip görünüyor. Ve bunları gittiğinde arkadaşlarına anlatıyor. İşte yolda çok korkunç şeyler gördüm diye. Arkadaşlarından bir tanesi diyor ki gel hadi birlikte gidelim. Bakalım senin o korktuğun şeyler neymiş? Ben ona ışık tutacağım ve sen de bana tek tek göstereceksin. Sonra çok teşekkür ediyor ve birlikte gidiyorlar ışığı tuttuğu için. Meğerse korktuğu şeyler gerçekte gündüz gözüyle canlı olan bir tilki, rüzgardan dalgalanan bir perde, daha sonra çamaşırlar asılmış ve korkuluklu eşya ve de zannediyorum e, tren yaylarının üzerinde konulmuş kütük parçaları ve bunlar ve Thomas çok e, teşekkür ediyor. Gerçekten gece karanlıkta gördüğü şeylerden korkmamalı ve de onu ışık tutmalı ve bir, bir büyü yardımıyla tekrar ona bakmalı. Şimdi burada bize